Bir okulda yapılan koşu yarışmasına 1, 2, 3 numarayla mavi tişörtlü, 4, 5, 6 numarayla sarı tişörtlü ve 7, 8, 9 numarayla beyaz tişörtlü koşucular katılmıştır. Koşuyu bütün yarışmacılar sırayla tamamlamıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sarı tişörtlü bir koşucunun sıralaması olamaz? 1, 2, 3 mavi tişörtlü, 4, 5, 6 sarı, 7, 8, 9 da arkadaşlar beyaz tişörtlüymüş. O halde demek ki arkadaşlar şöyle bir tablo yapalım. Sıralama şeklinde birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci ve dokuzuncu. Evet, bu şekilde sıralama yapalım arkadaşlar. Tablomuzu böyle oluşturalım. Bize ne diyor? En bilinen koşuyu bitiren ilk 3 sıralamada aynı renk iki koşucu vardır diyor. Koşuyu ilk bitiren 4 numaralı koşucudur diyor. Şimdi koşuyu ilk bitiren yani birinci olan 4 numaralı koşucuysa onun hemen sırt rengine bakıyoruz, sarı renkmiş. O halde sarı renkli tişört birinci olarak bitiriyor. Bize diyor ki aynı renk tişört giyen koşucular arka arkaya yarışmayı bitirmemiştir. Demek ki 2 sarı, 2 mavi ya da 2 beyaz yan yana gelmeyecek hiçbir şekilde. 2 ve 9. sırada aynı renk koşucular koşuyu bitirmiştir. Demek ki hemen işaretleme yapalım. 2 ve 9'daki renk aynı olacak. Burası sarı olduğuna göre ya beyaz olacak arkadaşlar ya da bir durum daha var. Şöyle çizelim. İkinci durumu da alta yazalım. Ya da mavi olmuş olabilir. Çünkü burası sarı. 4 numara ve sarı arkadaşlar birinci bitiren. O halde 2 numara beyazsa 9 da beyaz olacak. Ya da 2 numara mavi ise 9 numaranın da rengi mavi olacak arkadaşlar. Peki devam ettiğimizde bakın bir de şunu diyordu. İlk 3 sıralamada aynı renkten 2 koşucu var. Şimdi 1, 2 ve 3. sıralamada sarı ve beyaz. Peki o zaman burası beyaz olamayacağına göre yan yana iki aynı renk gelemiyordu. Demek 3 numara kesinlikle ve kesinlikle ne? Sarı. Kesinlikle burada da arkadaşlar sarı. Çünkü mavi gelemeyeceğine göre aynı iki renk varsa 3 numarada sarı olacak. Peki 2 numara beyazsa, bakın sarı, beyaz, sarı. O halde burası mavi olabilir. Yine sarı olabilir. Bakın 3 tane sarı yerleştirmiş olduk değil mi? Farklı renk gelecek. O halde burası mavi olursa Burası şimdi son yer beyaz olduğuna göre üçüncü mavimiz de buraya, beyazımız da buraya gelecek arkadaşlar. Peki başka durum yok mu? Mesela ikinci beyazsa burası mavi gelirse burası sarı yerine beyaz gelemez mi? Gelir. Yine burası mavi devam ettiğinde 7. sıraya sarı gelemez mi? Evet. Burası arkadaşlar beyaz bitiyor. O halde burası da yine mavi olabilir. Yine mavi olduğunda arkadaşlar 3 yine sarı. O halde 4. sıraya beyaz. Bu sefer hani tam ters durumunu yazdığımızda yine sarı, beyaz, yine mavi, beyaz, mavi gelebilir. Ya da mavi olduğunda bura zaten sarı. O halde bura mavi olabilir. Sarının olduğu yer mavi olabilir. Özür diliyorum. Burası beyaz. Sarının olduğu yer mavi olabilir. Yine altıncısı beyaz olduğunda burası bu sefer sarı olabilir. Burası beyaz olduğunda burası mavi. Böylelikle farklı renkler arka arkaya gelmiş oluyor arkadaşlar. Hem de 3 tane mavi, 3 tane sarı ve 3 tane beyazı da sıralamış oluyoruz. O halde bize sorumuzda ne diyordu? Hangisi sarı tişörtlü birinin koşucunun sıralaması olamaz diyordu. Şimdi bir kere sarı tişörtlü kesinlikle birinci oluyor arkadaşlar. Üçüncü de oluyor kesinlikle. Beşinci olabilir. O halde B'yi de eliyoruz. Bakın yedinci olabilir. Eliyoruz. Sekizinci olamaz. Çünkü sekizinciye sarıyı getirdiğimizde bu sefer beyazı buraya getirmek zorunda kalacağız. B, B yan yana gelmiş olacak 6 ve 7'de. O halde 8'e de gelemez arkadaşlar. Doğru yanıtımız D seçeneğidir.